Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Dün gece BDDK ve Merkez Bankası kredi kartlarına yönelik yeni düzenlemeler yaptı. Peki bu düzenlemeler ne anlama geliyor? Daha da önemlisi neden bu düzenlemeler yapıldı? Bunları konuşacağız. Habertürk.com Finans Editörü Rahim Ak ile. Hoş geldin.
Merhaba Helin, hoş bulduk.
Şimdi
Dün gece gece
evet, gece gece bir aksiyon yaşadık. Sen yaşadın daha doğrusu.
aksiyon, kredi kartı aksiyonu oldu.
Hemen kalktın böyle baktın nedir ne değildir diye anlamaya çalıştın.
Evet,
Anladıklarını da şimdi bize lütfen anlat.
evet.
Biz de anlayalım istiyorum.
Tabii, memnuniyetle.
Şimdi öncelikli olarak bu hem BDDK'nın yaptığı düzenleme nedir?
Hı hı,
Hem de Merkez Bankası'nın yaptığı bu düzenleme nedir?
hı hı.
Hani ne olduğunu izleyicilerimiz, kredi kartı kullanıcıları anlasın önce düzenlemeleri.
Olur, tamam. Yani iki tane ayrı düzenleme senin de bahsettiğin gibi. Bir tanesi BDDK Bankacılık Düzenleme Denetimi Kurumu tarafından yapıldı. Ne kısaca borcunu ödeyemeyen hem asgari ödemesini, asgari borcunu, kredi kartının asgari ödemesi gereken borcu ödeyemeyen hem de bir ay geciktiren yani temerrüde düşüren, ödeyemeyen, kısaca zorlanan vatandaşlar için 60 aya kadar yani bunu yapılandırma şansı getirdi.
Hı hı. Hı hı.
BDDK'nın asıl
Ama son bir ayı kapsıyor bu durum, değil mi yani? 3 ayı önce ödeyememiş olanlar.
hayır, onlar da hani temerrüde yani şöyle eğer halk arasında avukata diyorlar hani satılmamışsa mesela bankadaysa onları yapılandırma ödeyemeyenler için yani sen ödeyemedin, temerrüde düştün, bir ay aradan geçti.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Yani asgarini ödeyemedin. Aradan bir ay geçti, onu da ödeyemedin.
Hı hı.
Temerrüde düştün. Banka sana temerrüt faizi uyguladı. Yani o sırada ki tümünü kapsıyor.
Hı hı.
Orada sana bir yapılanma imkanı veriyor. 60 aya kadar taksitle yapılandırabiliyorsun. Tabii bunu yaparken de çeşitli şeyleri var. Limitlerden, kredi kartı limitleri ile ilgili düzenleme de var. İşte o sen ödedikçe limitin artıyor. Ödemedikçe limitinden yiyorsun vesaire.
Hı hı.
Öyle düzenlemeleri de var. Ama asıl olan şu. Ben kredi kartı borcumu ödeyemedim.
Hı hı.
Benim taksitlendirme imkanım olacak. Bir.
Hı hı.
İkinci önemli düzenleme yine BDDK'dan asgari ücret ödeme miktarı. Asgari ödeme miktarı yine 50 bin liranın altı ile üstü değişti.
Hı hı.
Üstünde %40, altı %20'ye indi. Yani o da nedir?
Hı hı.
İnsanların yine kolay, borcunu kolay ödeyebilmesini sağlayabilmek.
Yani borcunuz eğer 50 bin liranın altındaysa asgari ödeme tutarı %20'si kadar.
Evet. Evet.
50 bin liranın üstündeyse %40 kadar.
Üstünde ise %40'ı.
Yani çok harcıyorsan eğer, senin borcun çoksa daha fazla asgari ödeme tutarı.
Eskisi. Evet. Tabii bunlar her birisinin de bir şey var. Nedeni var.
Hı hı.
Onlara da geleceğiz. İkinci düzenleme Merkez Bankası tarafından yapıldı.
Merkez Bankası.
Bu da ne?
Aktif faiz oranı, yani kredi kartı ödenmediği zaman oluşacak faiz oranı
Hı hı.
farklılaştırıldı. Neye göre? Senin kredi kartı bakiyene göre, borcuna göre, limitine göre farklılaştırıldı.
Hı hı.
Burada da dönem borcun eğer 25 bin lira ise, 0 ile 25 bin lira arasındaysa, azsa, şimdi burada bir referans faiz oranı var. Merkez Bankası belirliyor. 3.11 şu anda. Onun üstüne koyuyorsun 39 puan. Yani 3.11 üstüne 39 puan koy.
39.
Ne etti? 3.43 etti.
Hı hı.
Evet, %3.43 aylık. Bu tabi bileşik olarak yılın hesabında yapacaksın. Yani aylık 3.43 diye direkt 12 ile çarpmayacaksın. Bileşik hesap her ay kendi faizinin de faizi işlediği için.
Değişiyor zaten. Hı. Faizi gelecek.
Evet. 25 ile 150 bin lira arasındaysa eğer dönem borcun yine 3.11'e 1.14 ekliyorsun. 150 bin liranın üstünde ise 1.64 ekliyorsun. Kurumsal kredi kartın varsa eğer yine 1.64'ten faiz ödenecek.
Hı hı.
Faizi 1.64 olacak. Nakit çektiysen 1.89 ekleyeceksin yine 3,11'in üzerine.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bu şekilde.
Düzenlemeler kısaca bu. Evet.
Şimdi neden bu düzenleme yapılma ihtiyacı duydu? Bununla ilgili Habertürk.com'da manşetlerde şu anda da var zaten haberin.
Evet.
Grafiklerle de anlatmışsın. O grafikleri de yansıtacağız biz şimdi.
Hı hı.
Anlatsana hani neden böyle bir ihtiyaç var?
Anlatalım. Şimdi ben iki şey gördüm burada. Muhtemelen zaten hem BDDK hem Merkez Bankası da benzer bir şey gördüğü için hani direkt bunu bizim söylediğimiz dille söylemiş ama yaptığı düzenlemeyle bunu belirtmiş.
Hı hı.
Nedir o? Şimdi ilkine bakalım. BDDK neden bu düzenleme gereksinim hissetmiyor? Yani taksit düzenlemesi, borcunu ödeyemeyenler için taksit düzenlemesi ne gitmiş?
Evet.
Çok basit. Çünkü ciddi bir şekilde kredi kartı borcunu ödeyemeyenlerin oranı hem sayısı artıyor, miktar artıyor.
Hı hı.
Şimdi bireyler burada söz konusu olduğu için bireylerin kredi kartı borcunu, batık kredi kartı diyebiliriz rahatlıkla buna. Borcuna baktım. 31 milyardan 37 milyar, 6 milyar artmış son bir ayda verilere göre.
Bir ay daha.
Son bir ayda evet. Önemli bir şey var. Artış hızı ne kadar? Yani daha önceki aylardaki artış hızına baktım.
Evet.
Öyle hani %20'ye gelebilecek bir şey yok.
Ciddi bir sıçrama yok mu?
%2'ler 3'ler, 2'ler 3'ler daha düşmüş vesaire.
Hmm.
Ama %20, evet, bu ay dediğinizde Temmuz sonu.
Bu ayda olmuş bir şey yani. Temmuz sonu.
Yani veri, elimizdeki veri öyle olduğu için BDDK verisi Temmuz sonu.
Hı hı.
Ağustos gelecek.
Hı hı.
Ağustos'ta daha da artmış olabilir. Muhtemelen bu artış hızı daha da yükselmiştir diye düşünüyorum. Çünkü alınan önlem bunu söylüyor, bunu gösteriyor.
Bunu gösteriyor. Hı hı.
Şimdi insanlar kredi kartı borcunu ödeyemiyorlar demek. O ödeyemeyenlerin sayısı fazla ve öyle bir hale aldı ki BDDK bunu ödesin diye, kredi kartı borcunu ödesin diye önlem almak zorunda kaldı. Peki kim bunlar?
Evet.
Ödeyemeyenler kim? Elbette dar gelirler, düşük ücret alanlar, işçiler, memurlar. Nereden biliyoruz? Yine Merkez Bankası çalışmasından biliyoruz. Bunlar yani limiti 25 bin liraya kadar olanlar, kredi kartı limiti 25 bin liraya kadar olanlar.
Maaşlara göre limit belirlendiğini varsaydığımız için diyoruz değil mi? Düşük ve dar gelirli.
Evet, evet. Gelire göre belirlendiği için limitler.
Yani maksimum 25.000 liralık karta sahip olan zaten geliri de bellidir diye düşünüyoruz.
Evet.
O sebeple de
Aynen. Evet. Ve dolayısıyla bu kesim, toplumun bu kesimi, bir de şu bilgi de verelim. %50'sini oluşturuyor toplam kredi kartı sahiplerinin %50'sini oluşturuyor. Çok geniş bir kesim yani. Ve yine Merkez Bankası çalışması gösteriyor ki bu kesim ciddi bir şekilde borçlanıyor. Yani limit anlamında 25 bin liraya kadar olan limitini neredeyse dolduruyor ve ödeyemiyor.
Kullanıyor ve ödeyemiyor.
Yani limitten yola çıkarak yapacağımız yorumda şunu söyleyebiliriz. Eğer bir kesim limiti neredeyse sonuna kadar kullanıyorsa demek ki bu kredi kartı artan batık kredilerin birçoğunluğunda bu kesim ne kaynaklı diyebiliriz. Kaldı ki Merkez Bankası uzmanlarının yaptığı bir değerlendirme var. Merkez Bankası internet sitesinde yer alıyor bu. Oradaki uzmanların değerlendirmesi de bu yönde. Yani 25 bin liraya kadar, limiti 25 bin liraya kadar olan kesimin çok ciddi şekilde kredi kartlarını kullandığı ve yine bu limiti kullandıkları için de kredi kartı batığının büyük bölümünün buradan geldiği yönünde.
Şimdi bu bahsettiğimiz kesim için hem BDDK'nın bir ay gecikmedeki işte bu 60 aya varan taksit imkanı bir avantaj sağlayacak.
Şimdi evet.
Hem de Merkez Bankası'nın o en altta 50 bin lira limitindeki en az faizi onlar uygulanacak değil mi?
Evet.
Avantajı bunlar olacak onlar için.
Evet, tabii bunu avantaj diyebiliriz. Yani özellikle ilki avantaj çünkü ödemesini sağlayacak, bir de asgari ücret, asgari ödemeyi yarıya, yani ödeme yarıya iniyor.
%20'sini sadece ödeyecek.
%20'si ödeyecek. Dolayısıyla bir rahatlama, bir nefes almasını sağlayabilecek önlemler.
Rahatlama.
Bu bize neyi gösteriyor?
Bundan önceki süreçte özellikle enflasyon yaratan bir süreç vardı.
Evet.
3 yıl, 4 yıl uygulandı. Bu yani yeni ekonomi politikalar için söylemiyorum. Bundan önceki süreçte özellikle pandemi, pandemi sonrası ekonomi politikaları Türkiye'de enflasyonu ciddi şekilde yukarı taşıdı. Hala daha tabii Türkiye enflasyonla boğuşuyor, mücadele ediyor. Bu durum özellikle dar gelirleri, ücretleri çok ciddi etkiledi ve o hale geldi ki artık kredi kartı bir süre ödeme aracı olarak kullandığı, rahat nefes alma aracı olarak kullandığı kredi kartlarını da artık ödeyemez hale geldi.
Ödeyemiyor.
Demek ki bu politikalar, o politikalar geniş yığınlar için halk, millet diyebileceğimiz dar gelirler için iyi politikalar olmamış.
Hı hı.
Buradan bunu çıkarabiliyoruz.
Olmamış. Anladım.
Diğer tarafa gelelim.
Evet.
Diğer taraftan Merkez Bankası niye bu önlemleri aldı? Yani faiz oranını neden çeşitlendirdi?
Hı hı.
Borç tutarına göre ya da limite göre de diyebiliriz biz bunu. Çünkü yani ne kadar limitiniz varsa o kadar borçlanıyorsunuz.
O kadar borçlanıyorsunuz.
İşte bunlar kim diye baktığımızda yine Merkez Bankası'nın sitesinde görüyoruz ki kredi kartı sahiplerinin %9'unu oluşturan ama kredi kartı harcamasının %50'sinden fazlasını yapan bir kesim var. Nedir bu? 150 bin lira ve üstü limite sahip olanlar. Yani ne deriz biz buna Türkçesi zenginler. Şimdi anlaşılan o ki peki bu düzenleme niye yapıldı? Şimdi zengin durup dururken biz hani zenginler neden harcamasın dendi.
Evet.
Çünkü şu anda ekonomi yönetiminin en başat sorunu enflasyon.
Enflasyon.
Enflasyonu düşürmeye çalışıyor. Dolayısıyla burada talebin düşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu talebi düşürebilmek için de harcamaları kısmak gerekiyor.
Kısmak lazım.
Nerede gördüysek ve Merkez Bankası demek ki çok ciddi bir harcama gördü burada.
Hı hı.
Yani bu zenginlerin çok harcamalarının çok ciddi arttığını, çok ciddi ekonomik talep yarattığını ve bunu da kredi kartı ödeme aracı olarak kredi kartını kullanarak yaptıklarını görüyoruz.
Hı hı. Kullandıkları.
Buraya önlem almak istedi.
Hı hı.
Faizleri artırarak.
Arttırdılar. Yani o zenginler için %9 için en azından dedi ki biraz durun.
Evet, %9 için
Çünkü enflasyon yüksek, dar gelirle ödemekte zorlanıyor, geçimde zorlanıyor. Siz borçlanarak alışverişe devam ediyorsunuz ama bir durun mu dedi.
işte BDDK biraz dar gelirli için rahatlatma yoluna gitti.
Hı hı.
Bu tarafta Merkez Bankası daha fazla harcama yapanlar için faizi artırayım da biraz harcamasınlar.
Daha fazla harcamasın.
Evet, o yola gitti.
Hı hı.
Yine bu bize neyi gösteriyor peki?
Yine uygulanan ekonomi politikaları, özellikle işte %9'luk kesimi ele alırsak, yani tabii onlar da kendilerini şimdi suçlu hissetmesinler. <laughs> %9'luk yani param var diye niye suçlu olayım ama sonuçta şu uygulanan ekonomi politikaları bu %9'luk kesime o kadar çok para kazandırmış ki onlar harcamalarını sürekli artırıyorlar.
Tabii. Devam ettiriyorlar.
Ve bu da enflasyonun düşmesine mani oluyor.
Talebi sürekli arttırıyor.
Buradan talebi artırıyor. Buradan çıkan sonuç bu. Şimdi yani toplamda bakıldığında demek ki uygulanan, yani şu anda da ekonomi yönetiminin başının belası olan, bütün Türkiye'nin esasen başının belası olan enflasyon, onu aşağı çekmeye çalışıyoruz.
Yetecek mi yani peki hani?
Bu enflasyonun süreç ne yapmış? Sonuç itibariyle toplumun büyük kesimini, dar gelirleri daha çok yoksullaştırmış, borcunu ödeyemez hale getirmiş. Diğer kesimi, %9'luk bir kesimi ise çok zengin hale getirmiş.
Getirmiş.
İşte enflasyonun bir ülkeye yapabileceği en büyük kötülük bu.
Evet.
Enflasyonu o yüzden ne kadar enflasyonu işte ben yazında azdıracak dedim ama kimileri şey yapmış ama ben hani vurgulamak için öyle söyledim tabii, o kelimeyi kullandım. Enflasyonu azdırabilecek ne kadar düzenleme isteyen kesim kişi varsa gerçekten karşısında durmalıyız. Sonuç ortada.
Sonuç ortada.
Kötü bir sonuç yaratmış demek ki.
Peki bu şimdi politika faizinin %50 olması dışında aslında enflasyona yönelik bir hamle olarak karşımızda duruyor enflasyonu dizginlemek için.
Hı hı.
Peki işe yarayacak mı uzun vadede, etkisi ne olur bunun? Hani ne kadarlık bir etki yaratır ya da?
Ya etkisi olmaz diyemeyiz. Tabii ki etkisi olur. Yani nereden olur? Mesela özellikle BDDK'nın aldığı önlemler yani insanların çünkü yani borç ödemekte, borçlu kalmak, temerrüde düşmek kötü şeydir bu insanlar için. Yani niye durup dururken insanlar temerrüde düşsünler? Onun bin bir türlü sıkıntısı olur. Ya aile içerisinde sıkıntısı olur, sosyal anlamda sıkıntısı olur.
Tabii.
O anlamda tabii ki olumlu bir etkisi olacaktır. Diğer taraftan bu farklılaştırma, aktif faiz oranındaki farklılaştırmanın ben çok fazla yani fazla olmadığı için, ara açık olmadığı için öyle söyleyeyim.
Aradaki farklar çok değil yani.
Evet, çok etkili olabileceğini düşünmüyorum. Buradan şu çıkıyor. Yani kredi kartıyla bir kesim, bu %9'luk kesim kredi kartıyla harcama yapıyor. Bu harcamaların montanı çok büyük ve Aynı zamanda bir kredi aracı olarak da kullanıyor bunu. Yani başka yerden kazancı herhalde daha fazla ki kredi kartı faizini o kadar gözü görmüyor.
Görmüyor.
Ve borçlanmakta bir beis görmüyor.
Görmüyor.
Onu devam ettiriyor. Şimdi bu yüzden bu faizin farklılaştırılan faizin daha da farklılaştırılması gerekiyor diye düşünüyorum ki etkili olsun.
Gerekiyor diye düşünüyorsun. Etkili olsun.
Yani oradaki talebi daha fazla düşürsün.
Caydırıcı olsun ya da değil mi?
Ama tabii yani insanların hayatında neyi değiştirecek diye bakarsak, yani kısa vadede evet kredi kartı kullanımında, talepte ya da yani insanların günlük yaşamında borcunu ödeyen insan daha mutlu insan olur değil mi? Yani bu gayet normal. Kimse borçlu kalmak istemez. Öyle etkileri olacaktır ama uzun vadede, orta uzun vadede bizim uyguladığımız, bundan önce uygulanan, pandemi sonrası uygulanan 3-4 yılda uygulanan ekonomi politikalarının bozduğu gelir dağılımının düzeltmemiz için daha farklı şeyler yapmamız gerekiyor. Sadece bu önlemlerle, yani bunlar tam ufak tefek dokunuşlar ama daha farklı dokunuşların gerekli olduğunu düşünüyorum.
Olmuyor. Yeterli bulmuyorsun.
Özellikle çalışan kesime yönelik.
Peki. Bir sonraki programda bunu konuşuruz.
Tamam.
Belki nasıl önlemler olmalı? Bu da başlı başına bir konu çünkü. Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.